Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin on dokuz Mart iki bin yirmi beşte sona erecek olan aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Nike'dan sizler için farklı modellerde ve farklı renklerde spor ayakkabılar geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı üç bin lira. Unisex ayakkabı Nike iki bin sekiz yüz lira. Nike kadın ayakkabı üç bin sekiz yüz lira. Nike kadın ayakkabı iki bin iki yüz lira. Nike kadın ayakkabı iki bin iki yüz lira. Phantom saç şekillendirme seti sekiz bin lira. Phantom Jumbo halı yıkama makinesi beş bin beş yüz lira. Fakir Innovator şarjlı dikey süpürge yedi bin lira. Brother mekanik dikiş makinesi beş bin lira. Simfer Turbo Midi fırın iki bin dokuz yüz lira. W M F Perfect Plus düdüklü tencere dört buçuk litrelik yedi bin lira. Korkmaz'dan Nora J R tencere seti altı parça dört bin lira. Tefal Express Ace kazanlı ütü dört bin sekiz yüz lira. Korkmaz'dan Riva çaydanlık takımı bin beş yüz lira. Goldmaster Dem çay makinesi bin yedi yüz lira. Tefal Blackstone yapışmaz tava yirmi santimetrelik yedi yüz lira. Tefal Blackstone yapışmaz tava yirmi dört santimetrelik sekiz yüz lira. Goldmaster Twinwix Blender seti bin iki yüz lira. Goldmaster Axel erkek bakım seti dokuz yüz lira. Nehir'den Fiesta sade çatal kaşık takımı altmış parça iki bin yüz lira. Sek marka No Frost buzdolabı on dokuz bin lira. Sek marka dört programlı bulaşık makinesi on bin beş yüz lira. Sek marka dokuz kilogramlık çamaşır makinesi on iki bin beş yüz lira. Newton beyaz cam ankastre set yedi bin beş yüz lira. Hoover dokuz kilogramlık çamaşır kurutma makinesi on bin lira. Philips elli beş inç dört K uydu alıcılı Smart L E D T V otuz bin lira. Avox otuz iki inç H D uydu alıcılı L E D T V dört bin lira. Lenovo'dan Legion Full H D I P S oyuncu monitörü altı bin altı yüz lira. Xiaomi Redmi on dört C yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu yedi bin beş yüz lira. Samsung Galaxy S yirmi dört F E iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu yirmi yedi bin lira. Samsung Galaxy Tab Active iki on altı gigabayt tablet beş bin altı yüz lira. Wiki çocuk akıllı saat Watch dört G üç bin beş yüz lira. T C L kulaküstü kulaklık yedi yüz kırk dokuz lira. Sezeray iki çekmeceli komodin bin lira.
Modalife Eva çalışma masası iki bin dokuz yüz kırk dokuz lira. Remax Royal Vestiyer bin altı yüz kırk dokuz lira. İki kapaklı üç çekmeceli ankastre fırın dolabı üç bin sekiz yüz lira. Remax iki kapaklı çok amaçlı dolap bin yedi yüz lira. Remax Dilek kitaplık iki bin üç yüz lira. Turksit sekiz yüz yedi file çalışma koltuğu bin altı yüz lira. K Z Y Mobilya Selena çok amaçlı dolap bin sekiz yüz kırk dokuz lira. Sezeray Feraye üç kapaklı iki çekmeceli gardırop üç bin yedi yüz lira. Evdemo Selin altı kapaklı iki çekmeceli gardırop altı bin sekiz yüz lira. Garaj Home Bohem yemek masası takımı dokuz bin yedi yüz lira. Garaj Home Besto köşe takımı altı bin lira. Garaj Home Yaren Bohem üç kapaklı iki çekmeceli dolap dört bin üç yüz lira. Garaj Home Yaren Bohem beş kapaklı iki çekmeceli dolap beş bin altı yüz lira. Garaj Home Nehir çok amaçlı iki raflı kahve köşesi dolabı üç bin üç yüz lira. Garaj Home Nehir çok amaçlı dolap iki bin sekiz yüz lira. Garaj Home Bohem üçlü zigon sehpa üç bin beş yüz lira. Garaj Home Bohem T V sehpası iki bin sekiz yüz lira. Garaj Home Bohem orta sehpa bin yedi yüz kırk dokuz lira.